Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cihan. Bugün arkadaşlar sizlere söz vermiş olduğum gibi önceki videolardan Royal Pass veriyorum. Çekiliş başlıyor. Bu videoyla itibaren çekiliş başlıyor. Çekilişe nasıl katılacaksınız? İlk önce yapmanız gerekenler hemen kanala abone oluyorsunuz ve bildirimlerinizi tüm şeklinde açıyorsunuz ve yorumlara da katıldım yazıyorsunuz. Ondan sonra hemen zaten açıklama kısmına vereceğim linkten çekilişin orada şartları var. O şartları yerine getirerek çekilişe katılmış oluyorsunuz otomatikman ve bu çekiliş çok uzun sürmeyecek. Maksimum bir haftalık bir çekiliş olacak. Siz bunu büyük ihtimalle çarşamba veya perşembe günü izliyorsunuzdur. Ondan sonraki bir hafta sonra çarşamba veya perşembe canlı yayında, unutmayın canlı yayında açıklayacağız. Canlı yayın saatlerimizde hafta içleri en geç saat 3'te açıyoruz. Hafta sonları da 1'de 1.30 civarı falan açıyoruz. Yani her gün yayınımız var. Zaten bildirimleri şu videoyu izledikten itibaren tüm şekilde açarsanız hiçbir yayını kaçırmazsınız. Dediğim gibi çekilişi canlı yayında açıklayacağız. Zaten şöyle olacak çekiliş, hani mesela o gün işi vardır, canlı yayına gelememiştir. Zaten siz açıklama kısmına verdiğim linkten kayıt olduğunuz yerde mailinizi girmek zorundasınız. Kazananlara o mail üzerinden dönüş yapacağız. Bize bir gün içinde dönüş yapmazsa yedeklere vereceğiz. Bunu da tekrar tekrar söyleyelim. Yapmanız gerekenler bu kadar. Bir de şimdi bu uygulamayı yeni görenler için, bu arada bu uygulama sayesinde veriyoruz. Önceki videolarda demiştim puanı sizler için biriktiriyoruz diye. 1.700.000 puanımız oldu. Bu nasıl oldu? Hemen buradan referanslara basıyorum. Siz bizim linkimize 899 kişi bizim linkimize, neredeyse 900 kişi bizim linkimize indirmiş. Biz de puanları kazandık. Ekranında birkaç görev yapmıştım ben. Onlardan da puan almıştım. Bu şekilde kastık. Şimdi uygulamayı bilmeyenler için ben bir kısadan bir daha özet geçeyim. Uygulama çok basit bir uygulama arkadaşlar. Buradan görevlere geliyorsunuz. Tabi açıklama kısmında uygulamanın linkini de vereceğim. Oradan indirip puanla başlayabilirsiniz. Ekstra bir puan kazanıyorsunuz. 2000 puan kazanıyorsunuz. Şimdi görevler kısmına geliyorsunuz. Buradan aşağılara iniyorsunuz. Bakın burada zaten diyor ki şu en başta görmüş olduğunuz oyunda 15 level olursan diyor 1273 puan alıyorsun diyor. Onun altında işte 2 level olursan 63.000 puan vesaire vesaire böyle gidiyor işte 1500 puan, 51.000 puan, 611, 21.000 bu şekilde gidiyor. Diyorsun ki ben şimdi bu görevi yapıyorum. Uygulama bunu nereden bilecek? Çok basit. Ama tabii yapabilmeniz için şu mavi yere basıyorsunuz. Mavi yere bastığınız gibi bakın mesela şuna basıyorsunuz. Buradan da tekrar üstteki maviye basıyorsunuz. Buradan zaten direkt sizi buraya atıyor. Buradan yükle dediğiniz zaman indiriyor. Zaten bu mavi yerden indirdiğiniz için, uygulamanın referansıyla indirdiğiniz için o otomatik algılıyor. Zaten onu da şuradan görebilirsiniz. Buraya basarak burada bakın. Hepsi yazıyor zaten. Benim işte başlayıp da komple bitiremediğim oyunlar bunlar. Buradan hemen geriye gelelim. Şuradan da şöyle yapalım.
Puanınızı biriktirdiniz. Nasıl alacaksınız UC'yi? Buradan mağazaya giriyorsunuz. Burada Steam Random Key'ler falan var. İsteyenler bunları da alabilir. LoL var, Valorant var, Zula var, Free Fire elmaslar falan var. Çok basit. Biz tabii işimiz PUBG olduğu için PUBG'den devam edeceğiz. Buradan 175.000 G şeye basıyorsunuz. Puana basıyorsunuz. Buradan direkt al derseniz otomatik ekranınıza direkt kod geliyor. Bunu da Midas Pay'dan hesabınıza yatırıyorsunuz. Bu kadar. Çok da anlatılacak bir şey yok. Çok da uzun tutmayayım. Bu bir çekiliş duyurusu videosu gibi olsun. Tekrardan söylüyorum nasıl katılabileceğinizi. İlk önce kanala abone olup kanalın bildirimlerini tüm bir şekilde açıyorsunuz. Ondan sonra yorumlar kısmına katıldım yazıyorsunuz. Ondan sonra açıklama kısmında verdiğim linkten basıyorsunuz. Orada çekiliş linki olacak. Basıyorsunuz. Orada yapmanız gereken şartlar var. Onları da yerine getirdikten sonra 7 gün içinde, 7 gün diye düşünün. Belki daha erken olur. Belki daha geç olmaz. Daha erken olur. Ya 7 gün olur ya 5 gün ya 3 gün falan, artık ona bakacağız. Oradan hemen katılıyorsunuz. Çok da uzatmayalım videoyu. Bu şekilde katılmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.